X kare çarpı e üzeri x dx fonksiyonunun integralini alacağız. Şöyle yapacağım. Öncelikle bu tarz bir fonksiyonun integralini alırken kısmi integrasyondan faydalanmamız lazım. Neden? Çünkü bakın x kare ile e üzeri x birbirlerinden çok farklı iki fonksiyon. Dolayısıyla kısmi integrasyonu kullanacağız. Buradaki olay neydi? Hatırlayalım. U çarpı dv şeklinde bir fonksiyon varsa burada u ve v x'e bağlı birer fonksiyon. Bunun integrali şu olurdu. U çarpı v eksi integral v çarpı du olurdu. Tamam mı? Şimdi burada bir yere yani x kare veya e üzeri x bir tanesine u diyeceğiz, birisine de v olarak kabul edeceğiz. Nereye u dememiz gerektiğini söyleyeyim. X kareye u diyorum. Çünkü iki kere türevini aldığımda x artık yok olur. Ama e üzeri x'in türevini istediğimiz kadar alalım. Yok edemeyiz. Dolayısıyla u diyeceğimiz kısım bu olmalı. X kareye u dedim. 2x dx du olacaktır. E üzeri x dx'e dv dersem bu durumda v eşittir ne olur? E üzeri x olur. Şimdi integralim x kare e üzeri x dx değil mi? Neye eşit olacak? U çarpı v. U'muz ne? X kare çarpı v'miz e üzeri x eksi integral v du. V'miz ne? E üzeri x. Du'muz nedir? 2x dx. Tekrar düzenleyelim. X kare e üzeri x eksi 2'yi dışarıya aldım. X çarpı e üzeri x dx. Şimdi tekrar kısmi integrasyon yapacağım. Burada yine x'e u diyeceğim. Bakın ikinci integralimizde aslında olay çözülmüş olacak. X'ten kurtuluyoruz ikinci integralde. X eşittir u dersem dx du olur. E üzeri x dx dv'dir dersem burada da dx, bir dakika, e üzeri x eşittir v olur. O halde benim integralim ne olacak? X kare e üzeri x eksi 2 parantezinde. Şimdi x e üzeri x ne olacak? U çarpı v. U'muz bu. V'miz bu, değil mi? X çarpı e üzeri x eksi integral v du. E üzeri x du'muz ne? Dx.
X kare e üzeri x eksi 2 parantezinde x çarpı e üzeri x eksi, bakın e üzeri x'in integrali yine e üzeri x'tir. Sonuç bu olur. Artı c. Yani sonucu tekrar yazalım. X kare e üzeri x eksi 2x e üzeri x artı 2e üzeri x artı c. İntegralimizin sonucu bu olur.